Milor'un ani ziyareti ve soruları karşısında heyecandan mı bilinmez mandırada ufak bir karışıklık yaşanıyor.
Bunda koyun inek karışık mı?
Şimdi bunda %50'si koyun, %70'i keçi, %30'u inek.
Bir dakika olmadı o %150'ye geldi. %50, %70, %30.
Yani %30'u koyun, koyun, %70'i keçi,
Tamam. Evet.
İnek az, %10 falan, %20.
O da %110'a 120'ye geldi şimdi. Tam
%50'si koyun, %70'i keçi, %30'u inek. %70'i keçi, koyun, %50'si koyun, %30'u koyun, %70'i keçi, %30'u inek. Keçi, %70'i keçi, %50'si koyun, keçi, %70'i koyun,
Yine tutturamadık da. Neyse üçü karışık kızın.
%30'u inek. %50'si koyun, %70'i keçi, %30'u inek.